Balıkesir'den herkese merhaba arkadaşlar. Yavrulara ve yumurtalara bakalım. Şurada baskamız yatıyor. İki tane yumurtası var. Burada iki tane yavrumuz var gördüğünüz gibi. Bir yavrumuz burada. Bayağı bir büyüdü bu. Gördüğünüz gibi yuva yapmışlar. Yakında yumurtlarlar. Burada da yapmışlar. İki yavrumuz burada. Yine büyümüş bunlar. Maşallah derseniz sevinirim. İki yavrumuz da burada. Macarların yavruları bunlar. Buraya da yuva yapmışlar. Buraya da yapmışlar. Gördüğünüz gibi buraya da yuva yapmışlar. İki yumurtamız burada. İki yavrumuz burada. Bunlar da bayağı bir büyümüş. Bu da mantolunun yavruları, iki tane. İki yumurta da burada. Hünkârinin yumurtaları. Şimdilik son durumlar böyle. Daha önceki 17 tane yavrumu sattım, yem aldım yerine. Çünkü bayağı bir kümes kalabalık olmuştu. Şimdilik böyle. Dışarıya bakalım. Güvercinlerde son durum böyle arkadaşlar. Hepsi sağlıklılar. 3 gündür bırakmıyordum. Bayağı bir neşeliler.
Hiçbirinde hastalık yok.